Efendim iyi akşamlar diliyoruz. Türkiye'nin saati 18.30'u gösteriyor. İşte haftanın ilk gününde yine dop dolu bir bültenle karşınızdayız. Malumunuz Beyaz TV ekibine yapılan çirkin saldırıyı hafta sonu yine bu bültende izlediniz. Mansur Yavaş'a bir iddiayı sormak için oradaydılar. Neydi o iddia? Ankara Belediyesi'nin Beypazarı Müzesi için bebek aldığı ve o bebeklere fahiş fiyatlar ödendiği öne sürülmüş. Bu haberi de Sabah gazetesi yapmıştı sevgili izleyenler. İşte o iddiaya sonunda bir açıklama geldi. Tanesine 11.500 lira ödenen bebeğin aksesuarları altın suyuna batırıldığı için fiyatının yüksek olduğu söylendi.
Bakın arkadaşlar, şu an yanlış bir şey yap. Bir tane soru soracağım ya.
Sorma. Başkanım hoş geldiniz. Siz basın mısınız? Emin misiniz? Allah Allah. Karşılaştığımız herhangi bir şey olur, fiyatlar arasındaki fark fahiş olursa o zaman teftişe incele diyoruz. Kendi dönemimden de yapılan ihaleleri inceletiyorum. Hemen teftişe veriyorum. Çünkü 64 yaşımdayım. Bu yaşıma kadar haram yemedim. Bir daha da haram yemeye de niyetim yok.
Mansur Yavaş'ın skandal bebek ihalesindeki usulsüzlük iddiaları ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. Beypazarı gelini temalı bebeğin takılarının altın suyuna batırılarak imal edildiği vurgulandı.
Öyle gizli kapaklı ihale işi bitti. Dolayısıyla biz anormal şekilde tasarruf ediyoruz. Bunları da başka yerlerde harcamaya devam ediyoruz.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kitre bebek vurgununa tepkiler sürerken bebeklerin yapım aşaması ile ilgili çarpıcı bilgilere ulaşıldı. Ankara halk kültürünün önemli bir parçası olan kitre bebek ihalesine çıkıldı. Ancak piyasa değeri 150 ile 750 lira arasında değişen bebeklerin 44 tanesine 366 bin lira ödendi.
Söz verdik. Biz dedik sizin paranızı kendi paramızdan üstün tutacağız. Sizin paranızı nereye harcayacağımızı hem size soracağız hem de nasıl harcadığımızın hesabını vereceğiz.
Sabah gazetesinin haberine göre adrese teslim ihalenin kayıt defterinde bebek adetleri aslında bir yazılması gerekirken virgül oyunuyla adet karşılığına 1000 yazılarak fahiş fiyat gizlenmeye çalışıldı. Mansur Yavaş'ın göreve geldiğinden bu yana kamuoyu önünde dile getirdiği şeffaf, rekabetçi ve belediye kârı gözetilen ihale söylemi bu belgelerle bir kez daha yalanlandı. O bebekler Yavaş'ın memleketi Beypazarı'nda açılan Kent Müzesi'ne bağışlanmak üzere alındı. Açılış öncesi Beyaz TV ekibi de oradaydı.
Başkanım hoş geldiniz. Siz basın mısınız? Emin misiniz? Allah Allah.
Mansur Yavaş'a kitre bebek ihalesine ilişkin soru sormak isteyen Beyaz TV muhabiri İsmail Çanak ve kameraman Tansel Yılmaz, Mansur Yavaş'ın korumaları tarafından darp edildi. O anlar kameralara işte böyle yansıdı.